Covid on dokuzu atlatıp görevine dönen Çukurova Devlet Hastanesi yoğun bakım hemşireleri Harun İbin ve Dilek Serin hastalıkla mücadelede yaşadıkları zorlukları anlattı.
Aralık ayında e, Covid şüphesiyle test yaptırdım. Bu şüpheye neden olan e, şikayetlerim sırt ağrısı, boğaz ağrısı, halsizlik. O gün mesaideydim, çalışıyordum. E, test yaptırdım. Akşam test sonucum pozitif çıktı. Pozitif çıkmamla hastaneden rapor alıp eve gitmem bir oldu. İlk birkaç gün herhangi bir şikayetim yoktu sırt ağrısından başka ama e, sonraki günlerde e, herhalde benim daha önceki e, bronşitimden de kaynaklı e, şikayetlerim artmaya başladı. E, Ev arkadaşlarım şehir hastanesinde hemşire, onların yardımıyla ve bazı doktor arkadaşların yardımıyla evde atlatmaya çalıştım ama e, durumum giderek kötüleşti.
Solunum sıkıntısının verdiği panik havası var sözleriyle yaşadıklarını anlattı Harun İbin.
E, yani o diş ağrısını geçeceğini bilirsiniz. Bir dişçiye gidersiniz ve dişinizin ağrısı geçer. Aynı şekilde kulağınız ağrır, kulağınızın bir e, K B B uzmanına gidersiniz veya doktoruna gidersiniz, ağrınız giderilir. Ama bu böyle bir şey değil. Bir panik havası var. E, kimin e, henüz ne olduğu bilinmeyen bir virüsten bahsediyoruz. E, ben Covid hemşiresiyim, Covid'de çalıştım, acil hemşiresiyim. E, gözümüzün önünde insanlar her türlü müdahaleleri, son teknolojileri kullanmamıza rağmen e, bu virüsten dolayı çok fazla e, vefat verdik. E, bunları görüyorsun, bir yandan acaba bende mi? Hani o panik havası var, nefes alamıyorsun. Bu diğer hastalıklarla bence kıyaslanamayacak kadar e, kötü bir hastalık.
Yoğun bakım hemşiresi Dilek Serin de küçük kızının test sonucunun pozitif çıkmasının ardından kendisi de yakalandı.
Okullar kapanmamıştı. Ee, kızıma bulaştı önce etütten. Sonra ben ona bakmakla hükümlü olduğum için izin aldım. Ona bakarken bütün izolasyon kurallarına uydum ama yine bulaştı. Ee, eşim engelli olduğu için ve kronik hastalığı olduğu için onu hemen eve, evden gönderdik. Başka bir yerde izolasyona aldık.
Serin ciddi baş ağrısı ve kas ağrıları yaşadı. Astım hastası da olan Serin, hasta haliyle pozitif olan kızına bakmakta zorundaydı.
Birkaç günü çok ağır geçirdim. Yani kalkacak halim yoktu ama çocuklar acıktım deyince <laughs> kalkmak zorundasınız. Yani onların varlığı güç verdi. Bende koku kaybı vardı sadece, tat kaybı olmadı. Ama ikinci gün inanılmaz bir baş ağrısı ve kas ağrıları. Ee, kalkamadım. Neredeyse öğleden sonraya kadar yataktan kalkamadım. Doktor arkadaşlarımı aradım fikir almak için. Bu sırada diğer kızım hastaydı, öbürü beni bekliyordu, ihtiyaçları vardı. O gün benim için çok zor geçti.